Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size sevdiğim bir serinin yorumu ile geldim ve işte o seri Kalıntı serisi. Yazarımız Ceren Melek'i zaten çoğu kişi tanıyor. Çünkü kendisi Wattpad çıkışlı bir yazar ve Kalıntı serimizde Wattpad çıkışlı bir seri. Ama kitapta hiç o Wattpad klişelerine rastlamıyorsunuz. Daha kendine özgü bir konusu ve hikayesi var. Yazarın Wattpad'de Ateşpare diye bir kitabı daha var. Hatta o daha bir popüler bir kitap. Çünkü çoğu yerde e, o konuşuluyor. Hatta TikTok'a falan girdiğinizde de o konuşuluyor. Hatta spoiler bile yiyebilirsiniz. Ben çoğu şeyini oradan yedim bile. Ama Wattpad'de Kalıntıyı da Ateşpare'yi de okumadım. Kitap çıktığı zaman görmüştüm Ephesus'un sayfasında ve o zaman e, konusu ilgimi çekti ve aldım. Yazarın diğer bir kitabı Ateşpare de kitap olarak çıkacak şimdi. O da e, fazla uzun olduğu için yedi sekiz kitaplık bir seri yapmayı düşünüyorlarmış. Yani ben öyle duydum, tam bir bilgim yok. O yüzden benim yazarla tanışma e, serim Kalıntı serisi oldu. Wattpad'de tanışmadım. E, kitaplar çıktığında aldım ve okudum. E, sevdiğim bir seri oldu. Şimdi size kısaca konusundan bahsettiğimde de anlayacaksınız. Kitapları kısaca göstermem gerekecek olursa şöyle birinci ve ikinci kitabımız var. Şöyle içinden bir de adet de poster çıkıyor. Kutulu aldığınızda, kutusuz aldığınızda bilmiyorum çıkıyor mu ikinci kitabın içinde. Şöyle bir posterimiz var. Şurası Carmen'in yaşadığı malikane, şato diyebiliriz hatta. Ee, böyle bir posteri de çıkıyor içinden. Şimdi kitapları gösterdiğimde şu birinci kitabımız. Kitabımızın rengi altın rengimsi gibi, böyle ateş rengi, altın rengi gibisinden. Oradan nasıl görünüyor tam bilmiyorum. Kitabı ilk çıktığında rengine bayılmıştım. Efsane bir renk demiştim. Kitabın üstündeki e, yılan olsun, karga olsun, karga herhalde, karga olsun, bunların kitapta bir anlamı var. Malikaneye dolanan yılan. Bunların hepsinin bir anlamı var. O yüzden kitabı okuyarak bence onların anlamlarını bulabilirsiniz. Şöyle burada da aynı malikanenin bir resmi var. Şurada. Burada da şöyle bir resim var. Birinci kitabımız böyleydi ama ben daha çok ikinci kitabın rengine bayıldım. Şurada şöyle yansımalı oluyor. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel. Bunun rengine bayıldım. Burada da aynı şekilde yılan ve e, ağacın üstünde kargalar var. Malikane aynı şekilde. Şöyle içi böyle. Kitabın bu tarafı da böyle.
Bence seveceğiniz bir seri olacak diyebilirim ben size. Çünkü benim sevdiğim bir seri oldu. Şimdi size kısaca konusundan bahsedecek olursam. Ünlü bir iş adamının kızı olan Carmen, herkesin gözünde psikolojik sorunları olan birisi. Hatta mazoşist, yani babası onun mazoşist diyor. Ormanda büyük bir malikanenin içinde yaşıyor ve bütün hayatı o malikanenin sınırları içerisinde oluyor. Ve babası bir gün onu tedavi etmesi için ünlü bir psikiyatrist olan Ezel'in yanına gidip iş teklifi sunuyor. Diyor ki benim kızımı iyileştir. Tabii hikayeye katılan Ezel'le bütün hikaye, bütün doğrular değişiyor ve hikaye yeniden başlıyor. O malikanede yaşayan doğaüstü bir varlık olan Haris diye birisi var ve Haris'in Carmen'le arasında bir bağ var ve bu bağ inanılmaz anlaşılmıyor ve yani nasıl anlaşılmıyor desem, yani nasıl bir bağ olduğu anlaşılmıyor ve bu bağ kimi zaman da korkutucu bir şekilde gelişiyor. Ama bu bağ korkutucu da olsa insanda bir merak uyandırıyor nasıl bir e, bağ olduğuna dair. İlk kitabın sonunda Haris'in yaptığı şeye şok oldum. Hatta nasıl ya diyerek kitabın sonuna bir beş dakika bakmışlığım bile oldu. İkinci kitapta ise bizim e, çok merak ettiğimiz Carmen ve Haris'in bağının nasıl ve nerede olduğunu e, ikinci kitapta okuyacağız. Ve Ezel'in tüm bu olaylardaki rolünü, kendisini, hayatını okuyoruz. Ben seride en çok Ezel'in aşkını ve onun savaşını görmeyi çok sevdim. Ezel'in arkadaşlarının da seriye dahil olması ve onların bu mücadeledeki yerini, hayatlarını e, okumak beni heyecanlandırdı diyebilirim. Hele ki kitabın sonunda öyle bir kayıp yaşadık ki e, beni derinden sarstı, derinden üzdü diyebilirim. Çünkü ben genelde kitapta e, karakter ölünmesini sevmiyorum. Hani ne kadar yan karakter olsa da karakterlerin e, arasında kendimle bir bağ kurduğumda onların e, kitaptan ayrılmasını sevmiyorum. Ama kitap ters köşelerle e, heyecanınızı hiç bırakmıyor ve çok fazla e, üzülmenize izin vermiyor. E, o heyecanı okurken hissediyorsunuz kitaptaki heyecanı. Kitaptaki favori karakterim hiç şüphesiz Ezel tabii ki. Onun her şeyi üstlenip her şeyi e, göğüs germesini, herkesin yanında olmaya çalışmasını e, çok fazla sevdim diyebilirim. Çok naif, kibar bir karakterdi benim için. Gelelim serinin ikinci kitabının sonuna. Kimse e, sonunu çok sevmese de, ben de dahil sevmesem de kitabın sonu aslında serinin atmosferine bağlı olarak gelişen bir e, sondu. Ve kitabın atmosferine uyduğu için bence çok beni e, yani beni çok böyle e, kötü etkilemedi.
Sevmedim ben de ama kitaba uymuş bir sondu. Carmen'i sık sık okurken sinir olacağınız bir serüven sizi bekliyor. Kesinlikle okumanızı istediğim bir seri. Şöyle iki kitaptan oluştuğunu söyledim. Ee, üçüncü bir kitabı yok. İki kitaptan oluşan bir seri. Kesinlikle okumanızı isterim. Çünkü ben çok sevdim. Benim seri yorumum bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.